Snapchat üzerinden eşleşen kimlik bulunamadı hatası nasıl çözülebilir? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Bazı kullanıcılar bu hatayı düzeltmenin bir yolunun şifremi unuttum seçeneğine tıklayarak ardından hesap şifrenizi sıfırlamak olduğunu bildirdi ve son zamanlarda binlerce Snapchat hesabı saldırıya uğradığından herhangi bir saldırı girişimini önlemenin en iyi yolu bu olduğunu söyleyebiliriz. Öncelikle şifremi unuttum butonuna tıklayın. Daha sonra e-posta yoluyla değiştirmek için seçeneğe tıklayın. E-postayı açtığınızda sizi hesabımı yönet yazan ve tıklanacak birçok farklı sarı şeyin bir listesini içeren bir ekrana getirecektir. Daha sonra hesabımın kilidini aç butonuna tıklayarak kilidinin açık olduğunu doğrulamalısınız. Burada e-posta adresinize bir doğrulama kodu gelecek ve bu kodu ilgili alana girdikten sonra işlemi sonlandırın. Uygulamadan tamamen çıkış yapıp tekrar giriş yapmayı deneyin. Ve bu şekilde Snapchat üzerinden eşleşen kimlik bulunamadı hatasını çözebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.